CHP'den istifa eden Antalya Aksu Belediye Başkanı İsa Yıldırım AKP'ye geçti. AKP'ye yeni bir belediye kazandıran İsa Yıldırım'a rozeti bizzat Erdoğan taktı. Rozetin takılmasının ardından Erdoğan'ın elini öpmeye çalışan İsa Yıldırım'ın bugüne kadar 5 farklı partiyi 8 kez dolaştığı ortaya çıktı. Bakın, 2004'te AKP'liymiş bu adam. 2006'da CHP'li olmuş. 2009'da MHP'li olmuş. 2014'te Büyük Birlik Partisi'ne geçmiş. 2015'te CHP'ye tekrar katılmış. 2019'da DSP'ye katılmış. 2024'te tekrar CHP'ye katılmış. 2025'te tekrar AKP'ye katılmış. Şimdi ben buna ne diyeyim? Şimdi bu nasıl bir insan? İşte bizim siyasetçilerimizin geldiği nokta. Ve şimdi böyle bir adamı Erdoğan tekrar partisine kabul mü ediyor? Bu nasıl siyaset? Bu iğrenç bir siyaset. Bak bu adam 2004'te AKP'deymiş. Sonra 20 sene sonra tekrar dönmüş gelmiş AKP'ye. Ve Erdoğan da bunun ceketine rozet takıyor. Senin gibi adama ihtiyacım yok. Sen ne olduğun ortada, gezmediğin parti kalmamış demiyor. Şimdi parti başkanları böyle olunca yani biliyor karakterini, buna rağmen olsun diyor. Böyle olunca işte siyaset hiçbir zaman temizlenmiyor. Yani çok iyi biliyorum bunun ne olduğunu, kaç parti gezdiğini, hiçbir görüşünün de olmadığını, menfaat nerede orada olduğunu çok iyi biliyor. Buna rağmen koskoca Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin birinci partisi aynı zamanda, sanki buna muhtaç kalmış, defol git demiyor, olsun bir belediye bir belediyedir diyor. Ona ceketine rozet takıyor. Yazık ya. Sen Türkiye'nin birinci partisisin, sen Cumhurbaşkanısın. Buna mı ihtiyacın kaldı? Buna mı ihtiyacın var? Yani buna mı muhtaç oldun? Yani bir CHP'li daha kazanmış olalım, bir CHP belediyesi bize geçmiş olsun. Aslında bu iğrenç bir şey ya. Şimdi bu insanlar Hangi parti olursa olsun. Yani bu insanlar şu partiye oy verdiler, o parti kazandı. Ama bu belediye başkanı parti değiştiriyor. Yasa buna izin vermemeli. İnsanlar seni tanımaz etmez bile. Senin partine oy verdiler. Öyle değil mi? Her ne kadar yerel seçimler işte öyle değil, partiye değil de kişilere veriliyor filan dense de geç bu lafları. Geç bu lafları. Kişiyle ilgili olan kısmı %20-30'u geçmez. Geri kalan %70'i 80'i partiye verilmektedir. Herkes kendi partisine verir. O kişiyi çoğu insan tanımaz etmez. Ve insanlar o partiye oy veriyorlar ve bu şahıs parti değiştiriyor. İnsanlar sana vermedi aslında. Partine vermişti. Yasanın bunu engellemesi lazım. Ya bağımsız olursun ya başka partiye geçemezsin. Ya kendi partinde kalırsın ya da bağımsız olursun ayrıldıysan. Ama başka partiye geçemezsin çünkü insanlar sana vermedi. Partine oy verdiler. Böyle bir yasa çıkartmıyorlar. Böyle bazı milletvekilleri, bazı belediye başkanları sürekli parti değiştiriyor ve hiç utanmıyor. Ve Türkiye'deki siyaset iyice rezil bir hale geliyor. Yani bu şahsiyet kaybı. Türkiye'de acayip bir şahsiyet erozyonu var. İnsan biraz utanır ya. 8 tane parti değişilir mi ya?